Şimdi şöyle baktığımız zaman soruya gerçel sayılarda tanımlı bir polinom fonksiyonunun diyor. X burada sıfırdan büyük olduğu zaman görüntüsü de sıfır büyük oluyormuş. X sıfırdan küçük olunca da görüntüsü de sıfırdan küçük oluyormuş. Ve bize üçüncü dereceden bir polinom fonksiyonu vermiş. Buna göre m sayısının minimum tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi öncelikle bu fonksiyon pozitif değerlerde pozitif görüntü aldığını görüyorum. Yani x değerleri pozitif olduğu zaman görüntüsü de pozitif oluyormuş. Yani bu bir kere birinci bölgede olacak. X sıfırdan küçük olduğu zaman da görüntü sıfırdan küçük oluyormuş. Demek ki bu ikinci bölgedeymiş. O zaman üçüncü bölgede. O zaman şöyle diyelim. X sıfır verdiğimiz zaman da o zaman sıfırdan geçmek zorunda. Çünkü sıfır ne pozitife dahil olabiliyor ne negatife dahil olabiliyor. O zaman sıfır sıfıra gitmek zorunda. Yani orijinden geçmek zorunda. Dolayısıyla bu şekilde negatif değerlerde negatif görüntü aldığını, pozitif değerlerde ise pozitif görüntü aldığını bu şekilde görebiliyoruz. Yani y eşittir fx fonksiyonumuzun bu şekilde olduğunu biliyoruz. Şimdi bu üçüncü dereceden bir polinom fonksiyonu. Şimdi aynı şartlarda orijinden de geçtiği için ben burada f sıfırın nereye gittiğini biliyorum efendim. Sıfıra gittiğini biliyorum. O zaman buradaki sabitimizin de sıfır olması gerekiyor zaten. Şimdi bunu x parantezime aldığım zaman x kare artı altı x artı m olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu ifadenin ben köklerini bulmak için sıfır eşitliyorum. Zaten bir köküm sıfırdı. Buradan geldi. Fakat burada x eksenini bir defa kestiğimi biliyorum. Tek bir geçiş yaptığımı biliyorum. Dolayısıyla üçüncü dereceden bir polinom olduğu için polinomlarda biliyoruz ki x üzeri n tipinde, ax üzeri n tipinde falan bir denklem yazıldığı zaman derecesi kadar kökü olacaktır. Yani burada derece kaçtır? N ise n tane kökü olduğunu biliyoruz. O zaman burada derece üç olduğu için de kaç tane kökü olacaktır? üç tane kökü olacağını söyleyebilirim. Fakat burada x ekseni kesenler benim için gerçel köktü. X ekseninin kesemeyenler, yani bunun dışında kökler de var. Onlara biz sanal kökler diyoruz. X ekseni kesenler benim için gerçel kök. X ekseni kesemeyenler, yani benim sanal köklerim de mevcuttur. Burada x ekseni kesen bir tane olduğu için dolayısıyla bir tane gerçel kök vardır. O zaman toplam üç tane kök olacağından geri kalan iki tanesi sanal olmak zorundadır. O zaman buradan gelen kökler iki tanesi de gerçel kök değildir. İki tanesi de sanal kök olduğu için buradaki denklemin deltası sıfırdan büyük olacak, küçük olacaktır. O zaman ben buradaki denklemin deltasını aldığım zaman b kare eksi dört a'mız bir c'miz m olduğunu biliyoruz. Bu ifade sıfırdan küçük. Buradan da otuz altı dörde böldüm, m ifadesi dokuzdan büyük olacağını biliyoruz. O zaman burada m'nin alabileceği minimum tam sayı değeri diyor. M ifadesi burada alabileceği tam sayı değeri ondur. Evet, geçen seneki sorumuzda da var. Bakınız Ö S Y M'nin son iki yılda, son iki yılda hem iki bin yirmi üç A Y T'sinde hem de iki bin yirmi dört A Y T'sinde sormuş olduğu bir soru tipidir. Şu delta sıfırdan küçük muhabbeti ve gerçel kök sanal kök muhabbeti. Bunu da hatırlatmış olalım. Gelecek derste görüşürüz.